Bugün üniversiteye geldim. Hayatım için çok kritik günlerden birisiydi aslında. Üniversiteyi beğendim. Yeşillikli. Zaten Muğla gayet güzel bir yer.
Karadeniz'den, e, Rize'den en uzak gelebileceğim yere geldim. Ama hiç yabancılık çekmedim. Burası gerçekten bir öğrenci için en iyi yerlerden biri.
Bugüne dair e, cidden çok memnun kaldım. Biraz istemeyerek gelmiştim ama e, sonra okulu görünce, binaları, ya binasını, kampüsünü, insanları görünce çok mutlu oldum geldiğim için. İyi ki de burası tutmuş diyorum.
Adana'dan geldim ben. Oraya göre daha sakin tabii. Heyecan da hissediyor insan ve yeni bir maceraya atıldığını hissediyor. İyi hissediyorum kendimi buraya geldiğim için.
Ben hayatım boyunca tıp fakültesi isteyen bir insandım. Hala da doktor olmanın hayallerini kuruyorum. Öncelikle doktor olmanın, doktor olacak olmanın verdiği bir hissiyat vardı. Ardından kampüsün güzel olması, arkadaş ortamının sıcaklığı çok güzel etkiledi beni. Mutluyum şu an.
Üniversite büyük, kampüsü büyük, geniş. İnsan canlısı burası, yani onu fark ettim. Doğası, yeşil.
Açıkçası ben doğayı seven biriyim. Kampüsün doğal güzellikleri çok hoşuma gitti. Her yer yeşil alanlar dolu. Bu da burayı eşsiz kılan özelliklerden bir tanesi.
Bugüne dair olarak ben e, okulumla ilgili hem güzel yorumlar duyarak gelmiştim, hem de geldiğimde de bu yorumların doğru olduğunu fark ettim. Öğretmenler çok cana yakın.
İlk gün çok heyecanlıydım. Yani ders zaten bayağı heyecanlı geçmişti. Dersten sonra çıkıp bu kampüsün içinde dolaştığımda bayağı rahatladım. Çünkü temiz hava, doğa, ağaçlar yani çok rahatlattı beni ve bayağı sevdim.
Genişti bayağı. Ee, hoş da bulduk. Bölümümüz de iyi olunca hocalarımızı da sevdik. İyi de anlaştık sanırım <laughs> buradaki hocalarla da. Yani ortamı da iyiydi. Bu kadar.